Müfit Yüksel. Soçi Zirvesi, Ortadoğu, Balkanlar ve Türkiye 1. İngiliz The Times gazetesi Soçi'de geçen günlerde gerçekleşen üçlü zirveyi 1945'teki Yalta Konferansı'na benzeterek Putin'in Yalta Konferansı olarak nitelendirdi. Sovyet lideri Stalin, ABD Başkanı Roosevelt ve İngiltere Başbakanı Churchill arasında Sovyetler Birliği Yalta'da gerçekleşen konferansta Polonya topraklarının shift edilmesi, değişimi, Almanya'nın bölünmesi ve Sovyetlerin Japonya'ya savaş ilan etmesi hususları müzakere edilip karara bağlanmıştı. Rusya Federasyonu Soçi'de gerçekleşen üçlü zirvede ise Suriye, Ortadoğu meselesi masaya yatırılıp bazı ortak kararlara varıldı. Rusya'nın önceliği Suriye'deki ağırlığının korunması ve ABD etkisinin azaltılması yönündeyken Türkiye'nin önceliği ise PKK'nın uzantısı olan PYD-YPG koridoru oldu. Esasen Türkiye'nin 2011 yılından beri Suriye'de izlediği politikanın daha 2011 Eylül ayından itibaren pek işlemediği, farklı bir seyir takip etmeye başladığı görüldü. Ağustos ayından itibaren Suriye üzerinden oluşmaya başlayan Rusya, İran, Çin mihveri hadisenin rengini, gidişatını değiştirdiği gibi ABD'nin geliştirdiği ajandalarında zamanla farklılaşması, ÖSO'nun gelişme gösteremeyip Cebhetün Nusra ve ardından DAEŞ'in devreye girip Rakka ve çevresinden başlayarak alan hakimiyeti sağlaması, Esed'in de desteği ve çözüm sürecinin sağladığı elverişli ortam üzerinden PYD koridorunun oluşması, Suriye'yi bir kaos sarmalına mahkum ettiği gibi Türkiye başta olmak üzere tüm bölge ülkelerini olumsuz yönde etkiledi. 600 bini aşkın can kaybı, 10 milyonu aşkın bir nüfus göçü, mülteci akını, DAEŞ faktörü ve PYD'nin oluşturduğu ABD destekli Siyonizm koridoru. Tüm bu hadiseler zinciri karmaşık bir denkleme yol açtı. Bölgede kaos öngören evangelist, Armagedoncu çevrelerin öngördüğü, arzu ettiği şekle dönüştü. Hadiseler bu şekle dönüşmüşken Türkiye'de belirlenen anlamsız bazı sabiteler üzerinde çok uzun süre ısrar edilmesi, bu yönde direnç gösterilmesi krizi çok daha derinleştirdiği gibi olayların başında hiç öngörülemeyen ABD destekli PYD koridoru kalınlaştırılarak, eni sürekli genişletilerek takviye edildi. Irak Bölgesel Kürt Yönetiminin referandumu ise hadiseleri Kürt sorunu merkezi olarak daha da hassas bir noktaya getirdi. Süregelen bu hadiseler, Türkiye'nin Suriye'de ve güneyinde Kürt sorunu merkezi bir hassasiyet sergilemesine sebebiyet verdi. Soçi'de Türkiye'nin önceliği bu merkezde temerküz etti.
Ancak bu hassasiyet ve bu çerçevede iç politikaya yansıyan keskin söylemler, dil, kabartılan milliyetçilik, Türkiye içinde PKK'nın Stalinist örgütün Hendek, öz yönetim, devrimci halk savaşı başlatma fantezisi, kepazeliği karşısında bölge halkının çatışmadan değil, barış ve birlikten yana yönelen tavrını ciddi boyutlarda tehdit eden, aşındıran bir düzeye ulaştı. Türkiye'nin öncelikler konusunda uzun vadeli olmaktan ziyade çok daha konjonktürel, anlık reflekslere, tehevvüre dayalı bir tutum içine girmesi, bu önceliklerin giderilmesi sürecinde başka onulmaz faturalara, zarar ziyana sebebiyet vermektedir. DAEŞ'le mücadele bahane edilerek ABD'nin siyasi ve silah desteğini almış PYD Siyonizm koridorunun sadece Türkiye'yi değil tüm bölgeyi, bölgede İslam'ın merkez coğrafyasında İslam dininin, dinimizin geleceğini de tehdit ettiği açık. Ancak bunun oluşmasında Suriye üzerinde yıllarca ısrar edilen bir politikanın da olabildiğince zemin açtığını da unutmamamız icap eder. Cerablus'a kadar bir hat üzerinde oluşup artık Rakka'ya da sarkan PYD Siyonizm koridorunun paralize edilmesi şart. Ancak bu koridor oluşturulurken Türkiye'ye göç eden 7 bin, 750 bin ve Irak Kürt bölgesine sığınan, iltica eden 400 bin civarındaki Suriye Kürdü unutulmamalı. Türkiye'nin PYD Siyonizm koridoru konusundaki haklı hassasiyetini dile getirirken, gerek Türkiye'de gerekse Irak Kürt bölgesindeki bu Suriyeli Kürt mültecileri gündeme getirmemesi, adeta göz ardı etmesi son derece garip. Türkiye'nin bu Kürt mültecileri neredeyse gündeme getirmemesi, Irak Bölgesel Kürt Yönetiminin referandumuyla zirveye çıkan ötekileştirici, abartılı, yaralayıcı milliyetçi dil, son anayasa referandumunda bölge halkının Kürtlerin teveccühüne rağmen Türkiye'nin elini zayıflatmaktadır. Son iki asırdır Kuzey Atlantik'in bir araya gelen iki yakası, Balkanlar, Kafkaslar, Ön Asya ve Küçük Asya'nın, Orta Doğu'nun, Yakın Doğu'nun, İslam dünyasının yakasını bir araya getirmemeye ahdetmiş durumda. Orta Doğu ve İslam coğrafyasının içinde bulunduğu içler acısı durum herkesin malumu. İki kutuplu dünya sisteminin çözülmesi, Soğuk Savaş döneminin sona ermesinin ardından 90'lı yıllardan itibaren konsept değiştiren Batı-Kuzey Atlantik İttifakı'na yeni oluşan Rusya, Çin, İran mihveri eklendiğinde, bu mihverin Orta Doğu'daki etkisi görüldüğünde vaziyet daha da içinden çıkılmaz bir hale dönüşüyor. Yine bu mihverin özellikle Rusya'nın Balkanlar ve Kafkaslar'daki muhtemel etkisi bu bölgelerde de dengelerin değişimine yol açacaktır. Özellikle Türkiye'nin gerek Balkanlardaki gerekse Kafkaslar'daki bundan sonraki faaliyet seyrine ciddi etkisi olacaktır.
2001'de Afganistan'ın, 2003'te Irak'ın ABD öncülüğündeki batılı koalisyon güçlerince işgali, bölgeyi Batılıların deyimiyle genişletilmiş Orta Doğu'yu yeni bir karanlık safhaya soktu. 2011 yılındaki Arap Baharı serüveni ise kısa zamanda hazana dönüşerek krizleri katmerleştirdi. Burada eski düveli muazzama olan batılı dev güçlerin güç odaklarının bölgede 20. yüzyılın başlarında çizdikleri haritaları yeniden çizmeye yönelik projelerini uygulamaya çalışmalarının oluşturduğu ağır sancıların yaşanan trajedileri zirveye çıkardığı müşahede edilmektedir. Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra Kuzey Kafkasya ve Rus Federasyonu'na büzülen Rusya'nın Vladimir Putin döneminde geliştirdiği atılımlarla denkleme, hem de Orta Doğu'nun göbeğinde 70'li yıllardan daha aktif bir şekilde Suriye'de askeri operasyon yapacak surette dahil olması krizi iyice tırmandırdı. Yanı sıra İran'ın nüfus alanının özellikle Afganistan ve İran işgali sonrasında olabildiğince Akdeniz'e ve Babül Mendeb'e, Sana'ya doğru genişlemesi, Suudi Arabistan'la olan rekabetinin bölgeyi kaplayacak bir hale gelmesi söz konusu. Suudi Arabistan'daki Veliaht Prens eliyle gerçekleştirilen son saray darbesi ise Arabistan'da dengeleri altüst eden bir nitelik kazandı.